Ya bu nasıl bir özgüven abi? 4 vurup milletin maçının içine sıçıp niye direkt tekrar maç giriyorsun bacı?
So I can come. Yeah, I think B.
I'll just start B.
Yeah.
Smoke's ready for A.
One's rotating.
Ah, Jett pushed out.
Hem de iki tane.
Nice shot, man. I'll smoke off A for you. A smoked off. Nice shot.
2B rotating.
You didn't check?
Aa, bir de Jett almış lan kız galiba.
I did. Hem Yusuf hem Jett ikisi de.
Not you then.
Aa, yine geçen maçki bayanlar. Nice shot, man.
Ayakta kalan son oyun.
Chamber çok güzel oynadı. Eksi 60 Omen.
Dur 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 dur.
Smoke isteyebilirsin istediğinde.
Gördün mü lan acaba?
Smoke attı kendine. Çok iyisin lan. Oğlum herife nasıl bir korku saldıysan adamın ya yarılamamış bile eleman, farkında mısın?
He killed me here.
Bir kill çıkartırız. Bir outlaw indiririz burada.
Vent one.
Cypher B. Good work. Good shot, man.
Oo, benim kafa iniyor.
50 Jett, man. Main.
Nice, good work.
Nice trade, nice trade.
Cypher CT. Aa, Cypher 1 HP in CT now. B boş olabilir. Aa, sen yaşamıyor musun lan? Ben seni Jett sanıyorum.
B is clear.
Abi ben bir tane vurdum öldüm ya.
Bir win bir lose'dayız bugün. Ya salyalı maç geçecek, güzel, keyifli de. Şu Eko'da plantin olması kıymetli olur. Cypher bir can, bir de o ölürse çok içimin yağları erir.
Jett on me.
Stay alive, we win the round.
Bu çocuğa bir smoke desteğinde bulunabiliyor muyum? Heaven'dan bulunurum.
I saw win time, win time, win time.
Çok güzel. Ay, oyuna bak. Mikrofon biraz yakın, evet haklısın. Ama Nake özel roundu. Ay Jett, inşallah çalışır yaptığın şey. Nice. Nice one guys.
Nice Jett, nice good job.
Great shit. Oh, Cypher'ın low olması bir boka yaradı. İçim rahatladı.
Absolute cinema bro.
Çok güzeldi. Nice one guys. Great shit. Ellerine sağlık çocuklar. Harika oynadılar gerçekten. Mükemmeldi oğlum. Jett'in o oyununu seyretmesi o kadar stresli ve keyifliydi ki aynı anda. Oğlum çok da stresliydi harbiden. İçim içimi yedi yani. Nedense böyle elinde de klasik var ya.
I can drop the orb on B, A and ulti heaven if you want.
Öldürmesi zor bir silah bayağı. Ah.
Cypher play B.
Aferin oğlum.
Maybe up, up, up.
Nice, good shot.
Nice.
Smoke's ready.
No one heaven.
I'm blind. One backside now.
This Omen is alone. Alone, Omen.
Left side.
Left side. Nice. Good, good guys.
One heaven. Nice. One heaven still. Link. Close to you, Jett.
I watch heaven.
Buralarda takılıyor ya.
120, 1 HP.
Nice, good work. Çok güzel agalar. Ellere sağlık. Ellere sağlık. Grupta kim var? Çivim var. Çiviberi 14 yaşında genç yetenek. E-sports player ben. Hoş geldin Burak'cığım. Teşekkür ederim geçmiş olsun için. Ben alıştım artık ya. Ben 3-4 ayda bir ağır hasta oluyorum. Ölümden dönüyorum. Ölüm döşeğinden güzel bir serumla kalkıyorum ve
We can go A again.
Yeah.
hayata devam ediyorum.
It's actually work.
Yapacak bir şey yok. Kader olarak Mick yine yakın. Özür dilerim. İyi diyorsunuz ya, onu bana hatırlatın.
I will DK main this time.
Paraları yok. Yarım yamalak. Smoke's ready. Smoked off.
Jump, jump, jump.
Good work.
Omen there as well. Nice, boys.
Nice. Backside. Nice.
Backside.
That. I got you.
Heaven steps, yes?
Ben bok gibi ok atıyormuşum ya, şimdi fark ettim.
Text.
Heaven.
Still heaven one.
Give me. You break drone.
Smoking seven.
Could be plant.
Heaven still.
Okay.
Good work guys.
Good job team.
Çok güzel round. Ellere sağlık. Adamlara koymuş zaten. Götlerimiz çok da kalkmasın. Her şey yolunda ama. Güzel güzel.
We should go A again.
Yine biz A'yı bayağı iyi alıyoruz, evet.
Yeah, we can.
But maybe we should drone and Sova ult one guy maybe.
Sert hizada.
Okay.
Emirhan'cığım teşekkür ederim.
Jett, you have spike. Drop to Clove maybe on Sova.
Hoş geldin. Teşekkür ederim.
Yeah, I still can you buy me?
Estağfurullah. Çok sağ ol.
Come on.
Çok sağ ol.
I wanna plant.
Okay.
Çok sağ ol.
Bro.
Ola. Ola. Hastalığım bitene kadar yayın açacağım. Devam. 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 Tekrar günlük yayınlara da döndük işte. İyiyiz. İyiyiz, güzeliz.
Take spike someone. Sova drone, please.
Yeah, I took it. I took it.
Contact, no? Contact, contact.
Yes.
Wait, wait, I'm running.
Picking, pick it up.
Hiç forcelamaması lazımdı.
Evet. Kötü oldu o bayağı. I can smoke off on your call, guys. Smoked off, smoked off.
Shutter all the get back for it.
Good shot.
One behind, what's behind?
His left side.
Two backside. I'm blind.
I'm blind.
80 behind, 80.
Wait, wait, wait.
Smoke in 5.
They're all there.
Nice.
They're all there, all there. Two, two there.
Good work.
Sova there too.
Last was flanking.
Heaven, heaven, yeah.
Main.
80, minus 80. You win.
Nice, good work guys. Great round. Çok güzel round. Ellere sağlık ihtiyarlar tekrar.
Jett is gonna be A with up. Jett A with up.
Good shot man.
Jett going mid with up.
She's gonna swing.
Cypher CT now.
Jett half HP.
Good work.
A clear, A clear. Come here, come here.
Yeah, Cypher CT, Cypher CT, take care guys. Bu iyice açmadı bile çocuk ya.
Omen on A, yeah?
They could save the operator.
No, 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 no. I think CT Omen.
Yeah, CT one. Both CT.
Both city. Oh, son of a bitches, нахуй.
Smoked off for you. Good one.
One more, one more.
Çok güzel. Great shit.
Nice, nice.
Wait, they shot my trap.
Bro, they. Huh. What the fuck?
Good shot.
Okay, I got your revenge, bro.
Nice shot man. Aldım burayı.
So I have spike. Go with Clove.
Çıkarız bu smoke'tan doğru zamanda.
Go B, guys.
Alright.
Cypher is by A.
Nice.
Both mid. Бля.
Alright.
Minus 4 Jett.
Nerede lan bu adam?
He take up, maybe saving. He steps mid.
Probably saving or behind.
He steps middle right now.
Alright.
Nerede ya? Save'leyemesin o operatörü. Yorar vallahi. Save'leyemeseydi iyiydi be.
Not saving up, I don't know. He saved Vandal.
Yeah. Evet, Vandal save'lemiş herif. Neyse, güzel. Ya operatörle kitleme ihtimali beni birazcık korkutuyor. O yüzden operatör save'lemesini istemedim ama Vandal save'lemiş. Hiçbir şey olmaz. Çok güzel. Bilmiyorum alttan bir şey inmiyor ama ağ sorunu problemi Türk Telekom internette çok yaşıyorum abi.
I have ult, we can go A or B.
We go B.
Actually,
3080'li makinedeyim.
Go B, let's go B.
Bu hafta hallediyoruz
Let's go B with
can you drone B, Sova?
her şeyi. Ya.
You tag someone ult.
Yeah, Sova, come. Let's go B.
Alright.
Just maybe like watch out for mid push, you know?
Bu elimdeki bıçağı ben seviyorum.
Come B, come B. Run down whoever's on B.
Ha, koşuyoruz direkt. Good work. Smoking off. Smoked off. Let's go.
And Omen is short.
One heaven. Nice. Kimi aldı ya acaba? Nice. Good work. One mid out. One behind. Diğeri nerede acaba? Oğlum AFK mı bu çocuk? Olabilir mi ya?
Abi bu adam iki turdur map'te görüntülenemedi ya.
Evet, map'te yok. Map'te görmedik herifi yani. Ama evet. Nice. Good work. Çok güzel oğlum.
Şükür ya.
A, A, A.
Yeah man, yeah. Nice shot man.
Spike A'da düştü.
Aa, aa, aa. Nice.
Okay. Nice sitting team.
Round'a bak.
Good job.
İki kişi mi smoke'tan öldü? Üç kişi mi smoke? Yok, bir kişi smoke'tan öldü. <laughs>
Helal.
Nice nice, güzel. Bu el B denemezler. Şey, A denemezler, daha B'ye geçtim. Nice oldu. Evet, Reyna gitti arkada. Çok tilt edici. Ya şöyle bir half'tan sonra pistolü böyle vermeleri adamlar için bayağı mental patlatıcı olay bu arada. Nice cheating. Okay, thank you for hacking right like this. Like what? Why playing in smoke? Fucking noob.
B, A, A.
Duymuyorum hiçbir. Döndüm. Nice, good work.
What the fuck is this Omen doing? There's no way.
Oha, mid bile yok lan. Adamlar full art full A. They can rotate. Could be a fake.
Left side, chamber. I see one left side.
One is in B. Reyna B.
I bet it's over.
Has a Spectre now. Adam doğal olarak B'ye oynamış. Keşke ben rotate atmasaydım ya.
Sıçtık ya.
Alırdınız zaten her türlü A'yı. B'nin içinde dursaymışım.
He's probably close somewhere, no?
İyi olurmuş.
To clear him out on CT.
I'm clearing city with drone.
Nice.
Nice.
Nice, nice. You have a Spectre.
Oğlum bizim Jett düşerek rahmetli olacak sandım ya.
Give me the Spectre.
Yeah.
Nice one.
Nice.
Çok güzel. Smoke isteyebilirsiniz. Good work.
Nice. Come, I jump, you guys kill.
I smoked the spike off.
Left side.
Nice.
Nice. Good round guys. Great shit.
Guardian on me. Guardian on me.
Çok güzel çocuklar.
Nice nice.
Nice, nice.
Damlacığım hoş geldin. Bu kız saat sabah 8'de yine işbaşı yapacak bu kız.
Why you don't take Guardian, brother?
B, steps. B, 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 B.
Smoking off B.
In smoke. A lot B. It's 5, 5 B at least.
Yeah, B smoked off. Evet, hiçbir zaman mid oynamıyorlar ya. Hep 5'ler B'de A'da.
Push it.
Geldim çocuklar. Oley, vandalım da oldu.
One chamber. Ne diyorsun abi ya?
Nice.
What?
Main last.
Okay. Go on, go on, go on.
Hayır hayır hayır, çalmam lazım. Sana ace yok. Sen çok ağlak bir adamsın.
Dur abi, satmaz.
Nice, good work guys.
Satar mı?
Baba satmaz, merak etme.
Satarım. Helal.
Eski günler, bir yitik oynayayım azıcık, özledim. Burayı kırarak başlayayım sadece. Okay, there's a drone here. I smoked him off. They're pushing in. I'm blind. Yapma be. Yapma. Ah ulan. Ah ulan. Nice, good work. Neyse, round aldık Allah'tan. Ya o Jett'in random sıkışı kötü oldu bize. Nice, good work guys.
Meow, Chamber,
Good work.
Aa bro.
meow, блять.
Nice ulti.
Nice ulting man. Twitter ulti I guess. Thank you.
Yes.
Can you drop Vandal? Thanks.
Yes, here you go.
Man, do you know any Turkish words?
Big brother.
Kiwi? Like amına koyayım. <laughs>
Ha, you know, amına koyayım, love you.
I know man. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Böyle Avrupa sunucusunda millete Türkçe konuşturup bunu funny moment olarak Twitter'a atan mallar gibi.
You shoot arrow again.
Where he our brother?
Seni seviyorum.
Like, I think backside or
Okay.
Abi bana da Türk olmayan yarı Türkler geldi, Türkçe konuşuyorlardı.
1A, Omen A.
Ben konuşturtmadım. Ben İngilizce konuşuyorum, adam inatla benimle Türkçe konuşuyor. Gördün mü benim tweet'i?
Görmedim.
Aa, both here, both here. Terto agalar, ellere sağlık. Kivim eline sağlık. Limani. Terto gameplay. Nice. Kiwi Berry son vuruşu yaparak bu oyunu alır.
GG boys and girls, good luck next.
Ve bizi artıya geçirir bu şekilde amınake özel maçı.
Ah siktir, aşağı düşüyordum.
Ellerine sağlık ihtiyar. Oynayacak mı daha? Oynayacak mı daha?
Oynayacağım oynayacağım.
Nice. Kiwi Berry bizi satar mı? Bu çocuğun yarın okulu var. Bu çocuk sadece ama sadece 14 yaşında ama öğretmenlerine karşı geliyor. Hellian Kiwi Berry duosunu sonsuza dek yaşatmak için. Ellerine sağlık.
Abi öyle.
Bu adam hak ehli.
Aa, ben bizim Jett'i tanıyorum lan.